Borhi, borhi, borhi. Hak. Etsu. Etsu buraya gel.
Efendim abi?
Etsu.
Buyurun abi. Bori abinin de haberi var. Özellikle geldim bugün.
Etsu, sende bir gariplik var.
Yok abi, ben Etsu'yum.
Ne? O zaman sana bir bilmece.
Buyurun abi. Sizin gibi büyüklerimizden bilmeceler almak, o bilmeceleri çözmek benim için tarifi mümkün olmayan bir şereftir abi.
Ne? Etsu.
Buyurun abi.
Sınavda iki artı ikiye bir yazarsam ne olmuş olur?
Ee, yanlış yapmış olursun abi.
Ne? Sen Etsu değilsin.
Neden abi?
Hmm, birincisi ben yanlış yapmam. İkincisi Etsu yanlış yaptığımı söylemez.